Sevgili Deniz Hanım.
Bu çok güzel değil mi?
Ben daha izleyemedim onu. Kitabını okumuştum ama.
Aa, mutlaka izleyin, bayılacaksınız.
He. Aa, Beşir arıyor.
Aa,
Beşir?
Merhaba Deniz Hanım.
Merhaba, nasılsın?
İyiyim. Sesinizi duymak istedim.
Çok iyi yaptın, merak ediyordum seni. Neredesin?
A- açık denizdeyiz. Karadeniz'de yol alıyoruz.
E nasıl gidiyor?
ben de konuşayım.
İyi. Alıştım. Her şey çok güzel.
Sağlığın nasıl, iyi misin?
Bana verin.
Çok iyiyim hem de. Siz nasılsınız?
Bildiğin gibi işte ama herkes sana çok kırgın. Bir dakika.
Beşir? Alo Beşir.
Efendim.
Beklemiyordun değil mi? Ne yaptın sen, bize hesap ver bakalım.
Çok uzun süredir yapmak istediğim şeyi yaptım.
Çok ayıp ettin ama. Babam da Bülent de çok kızdılar. İnsan böyle mi çekip gider? Hiç haber vermeden, konuşmadan.
Bu sefer kimse engel olsun istemedim.
Kimse seni zorla tutmazdı. Bana bile veda etmedin sen, bana.
Ben sana veda ettim Nihal. Sen anlamadın.
Hadi oradan. Bu yaptığını ömür boyunca unutmayacağım Beşir. Hiç affetmeyeceğim seni.
Nihal yapma.
Hiç affetmeyeceğim.
Ben af dilemiyorum zaten. Senin mutlu olmanı istiyorum sadece.
Bu kadar uzak mıydık birbirimizden? Arkadaş değil miydik seninle? Hiç kimseye söylemesen bile bana söyleyecektin. Meğer hiç sevmiyormuşsun sen beni.
Nihal. Aa.
Hiç değer vermemişsin dostluğumuza.
Alo. Alo. Alo.
Nihal. Seni... Seni duyamıyorum.
Beşir. Alo. Hat kesildi galiba. Alo Beşir. Beşir.
Beşir!
Efendim.
Kaptan herkesi güverteye çağırıyor. Yola çıkmadan önce bir konuşma yapacak.
Tamam. Geliyorum.
Hadi çabuk ol.
Tamam.
Baba, şoför adayları geldiler.
Tamam. Şunu çöpe atayım geliyorum.
Ver ben atayım.
Yo. Ya içinde kırık saksılar falan var yani. Kaldırma sen.
Saksılara ne oldu ki?
Seradan Bihter Hanım geçti.
Ne?
Boş ver. Hadi yürü.
Ne oldu baba? O mu kırdı saksıları?
Boş ver. Hadi biz işimize bakalım.
Niye böyle bir şey yaptı?
Cemile. Kaç kişi geldi?
Üç. Hepsini aynı saate vermiş holdingdekiler.
Tamam. Bu dursun burada, sen elleme. Ben sonra atarım.
Tamam.
Çoluk çocuk var mı?
Allah bağışlarsa iki tane.
Siz evli misiniz?
Hayır.
Siz?
Yok, ben bekarım.
Daha önce kimlerin yanında çalıştınız? Referanslarınız var herhalde, değil mi?
Hıh. Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Oturun, oturun, oturun.
Nerelisiniz?
Bakıyorum mülakat bensiz başlamış.
E, beyleri tanımaya çalışıyoruz.
Bir de ben bir ellerimi yıkayayım, geliyorum. Bu arada siz mutfağı boşaltıverin. Koridora da iki tane sandalye koyun. E şimdi ben beylerle tek tek görüşeceğim.
Özgeçmişleriniz yanınızda mı?
Şirkette aldılar benimkini.
Benimkini de.
Benim yanımda bir tane daha var.
Tamam tamam, önemli değil. Uzun uzun konuşacağız zaten. Bana iki dakika izin verin, bir ellerimi yıkayayım. Ne dedim ben, hadi.
Tamam.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkürler.
Bakayım. Zorlama, kıracaksın, ver bana. İşte. Şimdi şemamıza bakalım.
Bir şey sorabilir miyim?
Sor.
Ablamla Behlül gerçekten evlenecekler mi?
Daha bunu konuşmak için çok erken.
Evde herkes bunu konuşuyor ama.
Bilemiyorum Bülent. Bakalım zaman ne gösterecek.
Saçma geliyor bana. Ablamla Behlül. Şaka gibi. Hem onlar hiç evlenecek çiftler gibi değiller ki. Yani sevgili gibi değiller.
O parçaya dikkat et.
Ya da öyleler, bize belli etmiyorlar. Aslında ablam son zamanlarda çok değişti. Behlül de sessizleşti falan. Eskisi gibi hiç espriler yapmıyor. Bir durgunluk geldi ona da. Tuhaflaştı ikisi de. Ama bana en tuhaf gelen onların evlenecek olmaları.
Bak bu parçayı ters takmışsın.
Ver düzelteyim.
Dur. Yaparım ben. Sen pervaneleri hazırla.
Anladım. Konuşmak istemiyorsun.
Hı hı.
Vay küçük hanım merhabalar.
Sait Bey koş koş, Nihal Hanım geldi. Hoş geldin.
Ne oluyor da kime koş koş diyorsun? Kim bu böyle?
Hoş geldiniz.
Sait Bey yeni başladı bugün.
Beşir'in yerini öyle mi?
Hayırlı olsun.
Hı. Sağ olun efendim.
Kimdi bu? Neyin nesidir? Tanıdık mıdır?
Yok. Holdingde personel dairesi eleme yapmış, birkaç kişi gönderdiler. Süleyman amcanın gözü bunu tuttu.
Hadi bakalım hayırlı olsun.
Balık mı getirdiniz?
He, bizim artistin tuttuklarında. Ya, affedersin da bazen böyle tensizlik yaparım. Kusura bakma.
Ne oldu ki?
Behlül Bey'e artist martist diyorum yanınızda. Benimki de ağız alışkanlığı işte. Çok konuştuk kendisinden bugün. Belki çifte düğün yaparız diye hani şakalaştık filan.
İyi akşamlar.
Size de küçük hanım.
Hem densizlik ediyorum diyorsun hem devam ediyorsun Rıza.
Ne var da Allah Allah. Evli miydi bu adam?
Bekar. Hadi durma orada, gir içeri hadi.
Yahu madem şoför alınacaktı niye demedin? Benim hemşerim var idi Fatih, iyi çocuktur hem de evli barklı.
Peyker nasıl tedirgin olmuş yazık. Telefonda anlatırken hala sesi titriyordu. Ya iyice delirdi bu Hilmi Önal.
Giderek hırçınlaşıyor. Onun için dikkatli olun diyorum size.
İyi akşamlar.
Aa canım.
Merhaba taklım.
Hoş geldin.
Ay özledim bugün ben seni.
Matmazel'in herkese selamı var.
Neler yaptınız?
Oturduk akşama kadar konuştuk. Vakit geçirdik işte. Yeni adam gelmiş.
Evet, bakalım deneyeceğiz bir süre.
Beşir'le konuştum bugün. Matmazel'i aradı. Aldım telefonu, içimi döktüm bir güzel. Çok ayıp ettin dedim.
Nerelerdeymiş?
Denize açılmış gemisi. Karadeniz'delermiş. Ha bu arada Rıza Kaptan'la beraber girdik içeri.
Behlül de geldi mi?
Daha gelmedi. Tuttuğu balıklar ondan önce geldi ama. Getirdi Rıza Kaptan.
Hazır mısın canım?
Evet. Ha, Nihal gelmiş.
Merhaba. Dışarı mı çıkıyorsunuz?
Nihatlarla yemek yiyeceğiz.
Sen de gelsene.
Yok. Otururuz biz. Bülent odasında mı?
Bilgisayarının başında. Çıkalım biz, bekletmeyelim peykerleri.
Hadi.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Güle güle.
Güle güle.
Selam söyleyin.
Bak bakayım bana. Hala mı canın sıkkın senin?
Yok.
Bir şey mi oldu? Olmuş olmuş, söyle bana. Sırdaşınım ben senin Nihal.
Ben Behlül'ü özlüyorum.
İlahi normal bir şey bu.
Doğru dürüst konuşamıyoruz bile artık onunla. Eskiden olsa kırk kere arar neredesin derdim. Canım sıkıldı gel derdim. Şimdi bu iş su yüzüne çıktı çıkalı arayamıyorum. İster istemez kasıyorum kendimi. O da aynı şekilde. Yakınlaşacağız derken koptuk birbirimizden.
E tabi şimdi her şey farklı. O zaman birbirinizi sevdiğinizi itiraf etmemiştiniz.
Şimdi de ettik sayılmaz ki. Onun ağzından duymadıktan sonra inanasım gelmiyor.
O da olacak, merak etme. Bugüne kadar ne dediysem çıkmadı mı? Bundan sonra da öyle olacak. Güven bana.
Ben üstümü değiştireyim, yemekte görüşürüz.
Süleyman Efendi işi anlatmıştır detaylarıyla.
Evet efendim, anlattı.
Deneme süresindesiniz. Ee, birbirimizden memnun kalırsak birlikte devam ederiz.
Hı hı.
Aileyle çalışacaksınız. Bu çok daha özen isteyen bir durum.
Güveninize layık olmaya çalışacağım efendim.
Behlül. Behlül geçti.
Eve dönüyor.
Bak işte benim maketin gerçeği de bu.
Güzelmiş.
Tamamlanınca aynı böyle olacak.
Aferin sana.
Abla sen çok değiştin.
Ne gibi?
Ne bileyim o olay ortaya çıktığından beri başka biri oldun sanki.
Hangi olay?
Herkesin fısır fısır konuşup yüksek sesle söyleyemediği olay. Behlül'le senin durumun.
Bülent.
Aslında ikinize de küsmem lazım. Başkalarından mı duyacaktım ben bunu?
Daha bir şey yok ortada. Olunca ilk sana söyleyeceğim, söz. Ayrıca ben de değişmedim hiç. Eski Nihal'im yine.
Hiç de bile. Eski ablam ben bunları dedim diye çoktan şapla indirmişti kafama.
Canım benim, bir tanem.
Gerçekten aşık mısınız birbirinize?
Bunları konuşmak için çok erken.
Ya niye sözleşmiş gibi herkes aynı cümleyi kuruyor anlamıyorum ben.
Ben üstümü değiştireceğim.
Ablam gülden güzeldir ama eline de gül yakışır.
İyi hadi ver bir tane.
Buyur.
Sağ ol.
Allah sizi birbirinize bağışlasın. O güzel sevdiğinden ayırmasın inşallah.
Tamam sağ ol.
Ne adamsın ya? Korkulur senden. Demek Truva atı Ziyagillerin malikanesine girdi. İyi akıl etmişsin, aferin.
Benim sekreterle Nihat Bey'in sekreteri arkadaşlar.
Nihat deme bana. Keyfimi kaçırma.
Geçen gün benim sekreterle konuşurlarken duydum. Ziyagiller eve şoför arıyorlarmış. Hemen ışık yandı tabii kafamda. Güvendiğim bir çocuk var. Acele yolladım, personelle görüştüm. Sonra eve çağırmışlar işte.
Sağlam adamdır değil mi?
Sait mi? Güvenilir adamdır, hiç merak etmeyin. Kefilim ben ona. İşini iyi yapacaktır eminim.
Göreceğiz, hadi bakalım.
Hoş geldiniz efendim.
Teşekkürler. Buradan ayrılma.
Buradayım efendim. İyi eğlenceler.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
İyi akşamlar.
Buyurun.
Geldiler. Merhaba.
Merhaba.
Merhabalar.
Merhaba Nihat.
Hoş geldiniz.
Nasılsın?
E işte.
Nasılsın?
İyiyim.
Beklettik mi?
Biz de yeni geldik sayılır.
Aynur Hanım yok mu?
Doruk'la kaldı evde.
Keşke o da gelseydi.
Söyledim ama yorgunum dedi. Dinlenmek istedi. Masaya geçelim mi?
Tamam.
Dün gece babam bizim evin önündeydi. Huzursuz etmemek için bizimkilere bir şey söylemedim ama çok tedirgin oldum.
Senin de keyfin yok. Ne oldu?
Hiçbir şey.
Çiftlikte de çok durgundun. Bir şey var senin kafanda.
Hayır, çok iyiyim. Merak etme, geçer birazdan.
Ne yapmaya çalışıyor bu adam?
Ben de onu merak ediyorum.
Bizden sonra size gelmiş demek. Peyker anlattı değil mi olanları?
Evet. Firdevs Hanım söyledi. Bu iş çığırından çıkmaya başladı Nihat.
Merak etmeyin. Ne yapıp ne edip onu frenleyeceğim ben. Buyurun.
Hanımlar,
Yine işe daldınız, bizi unuttunuz.
sizi unutmak mümkün mü?
Bu şahane gecenin anısına ömür boyu saklayacağım bana aldığın bu gülü.
Efendim.
Sonunda açabildin. Bütün gün seni aradım. Niye cevap vermedin? Aramadın da.
Ben... Ben kendimi çok... Çok kötü hissediyorum Bihter. Çok fena köşeye sıkıştım. Çok fena.
Hep kendi durumunu söylüyorsun, farkında mısın? Benim ne halde olduğumu düşündüğün yok.
Çıkmaza girdim Bihter.
Öyle olsun.
Behlül?